Sevgili seyircilerimiz, Manisa'nın Gölmarmara Gölü'nde yakalanan 12 kiloluk yayın balığı satışa sunulduğu Simav'da vatandaşların ilgi odağı oldu.
Hamsi, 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 hamsi. Hamsi, hamsi, hamsi. Hamsi.
Geç babam. Tazeler Hacı Baba.
Maşallah ne kadar büyük ya. Balığa bak.
Balık güzel. Daha ilk kez görüyorum burada, buraya geldi.
Yayın balığı Gölmarmara'dan geldi. 12 kilo. Müşterimize bunu isteyen olursa parça parça olarak da satacağız. Ama bir kişi veya iki kişi arkadaş olarak kardeş payı yapmak isterse ikiye de bölebiliriz.
Özelliği nedir balığın?
Özelliği çok lezzetli olması, hiç kılçığı olmaması. Sadece bel kemiği var.